Görmedin mi az önce ne olduğunu huysuz? Uzun onu yenemez bence.
Bence o adam uzunu çıtır çıtır yer.
Efendim?
Acıkmadın mı?
Şimdi sırası mı uzun? Hem acıksam bile bu dağ başında ne yiyeceğiz?
Üşüdüm e, hem de acıktım.
Sus uzun. Yürü.
Duydun mu bak zavallı mideciğim nasıl da acıktı.
Ha.
Askerlere bir sorsan. Açım diyorum anlasana açım. Günlerdir mantardan başka bir şey girmedi mideme. Artık yemek yemek istiyorum. Yemek gibi yemek.
Benim yeni bir yardımcıya ihtiyacım var. Yemekten başka hiçbir işe yaramıyor. Dedim seni uzun. Gel buraya. Diyeceğim şimdi senin buğulamana da ızgarana da.
Hiç yardımcı olmuyorsun. Koca balık tek bir şekilde de pişirilmez ki.
Uzun! Kararımı verdim. Bana şöyle güçlü kuvvetli, tuttuğunu koparan ama en önemlisi sözümden çıkmayacak biri lazım. Bir yaver.
Biraz kalın ama olsun. Tavuğa benziyor.
Beceriksizsin uzun, beceriksiz. Kalk hadi.
Padişah seni zindana attığında mutluluk neymiş görürsün.
Zindan mı?
Ne sandın? Kızının seninle evlenmesine izin vereceğini düşünmüyorsun herhalde.
Beni burada bırakmayacaksın değil mi Keloğlan?
Merak etme uzun. Kısa süre... Uyan hadi uyan.
Atma! Atma!
Sarmadan.
Eğer yağ kalırsa sonra bir salata yaparız ama değil mi?
Ya da çok acıktım.
İşte sen böylesin uzun. Hem yorul hem de acık. Bak yavere, o hiç şikayet ediyor mu? Çakı gibi dimdik.
Öyle olsun. Uy. Uy. Güçlü mü? Gösteririm ben ona. Ohoy!
Eyvah eyvah.
Uzun! Döndün demek kardeşim.
Kardeşim mi? Sen yeni kardeşini buldun huysuz.
Yaver mi? Saçmalama uzun. Senin yerini tutar.
Huysuzcuğumu yakalamak için önce beni geçmeniz lazım. Hayda bre!